İstanbul'da yolda yürüdüğü sırada bir kişinin silahlı saldırısı sonucu hayatını kaybeden 37 yaşındaki Neriman Sakallı defnedilmek üzere memleketi Çemişgezek'e getirildi. Talihsiz kadının tabutunu sadece köy sakini kadınlar taşıdı.
Olay geçtiğimiz gün İstanbul Beylikdüzü'nde meydana geldi. Beylikdüzü metrobüs durağında Sadrettin Ö ve Neriman Sakallı henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışmaya başladı. Tartışmanın ardından ikili arasında bir süre kovalamaca yaşandı. Neriman Sakallı'yı durakta yakalayan Sadrettin Ö ilk önce dövüp sonra da silahın kabzasıyla vurdu. Neriman Sakallı'ya 3 el ateş eden zanlı daha sonra silahla kendi yaşamına son verdi. Talihsiz kadın hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Neriman Sakallı'nın cansız bedeni İstanbul'dan memleketi Çemişgezek ilçesine bağlı Payamdüzü köyüne götürüldü. Köy sakini kadınlar kadına uzanan eller kırılsın sloganıyla tabutu omuzlayarak köy meydanına getirdi. Burada yapılan duaların ardından Neriman Sakallı toprağa verildi. Sakallı'nın yakınları defin sırasında sinir krizi geçirdi.